Oyunu kapatıp açtım. Hadi şimdi sizlerle birlikte de de alalım. Hadi. 2-2 joker. Yoo. Gelmedi. Bizde 200 kava karakterdir. Çiçeklik yine. Karakter nerede? Buradaymış. oh, oh. oh. Neler var?

O zaman şu boy kat olun oraya. Of, bunun üzerinde çıkıyor. Ama şu seksen elmas e, ekleyebiliriz ya. Zaten hep çok perişan. Bu ama bu videoda reklam da olacak. O yüzden sen bilgisayardan reklam kapat olur mu? Bak hangi kelime kaç? Kaç evimiz var ギテリーブルーです。 Evet, arkadaşlar gücüm 98 oldu. İlk golümüzü yedik. Bir daha. Here comes a double goal, a powerful kick. Boots, the, ball. He's the ball is in the net. He completely throws the ball out of nowhere. Unlucky, often, the ball is in his own net. The goals are raining down like bullets in a firefight. He keeps hitting the crossbar. He's kicking. He drilled the ball into the net. Fantastic strike. The score is 4-3. Really hard to score in this small goal. Into the penalty area now. That's what I call a goal. They still have this. It's a goal. What a finish! He's constantly going for kicks over the other player. That's a fine header. We're halfway through the match. He's trying to counter his opponent and will then look for a goal. The gap isn't that big, so the match is not over yet. A shot blasted towards the right corner. That's it. Beautiful strike.

Ama bu bunun vardı neyse geliyor yani oyun oyunda internet var aynı bunun vardı neyse geliyor sürekli oyunun amacı <laughs> işte yazıyor zaten göremedim anne. Ege sandığı açabilir miyiz? Ki onun da bilmiyorum ama bu videoda açabilir. Anne bu arada videomuz 800 800 olmuş. Biraz uzun bir video olacak. Anne yapacak bir şey yok. Finally underway. A shot from the air. He's like a fortress now. The first goal is here. He's constantly going for kicks over the other player, and it's a goal! He's trying to score over the other player, and I said it. And the box, and I'm here, Gildini goes. you can the goal. Only over low, Leo. Yeah, legendary <kicking>. gold. <gülmeSure> <gülme> that's a fine header. I guess he's confused. that's the is frozen. slash police yoksa internette mi sıkıntı var bana ne geldi

Anne videoma baksana Yok bitirmedim Çok sırda ama yalnız biraz on binden daha biraz uzun yani süre Mecbur anne video bitmiyor Haydi bakalım. Haydi. Kar geldi de ben oynayacağım. Nasıl mesleğe giriyor, nasıl mesleğe gelmiyor Onu bakacağım. İnşallah kar yerde Normal maçta gidiyor. Bir ayak tekmesi atabilsem. Topa da. Yo! Yeah! Karakter bayağı güçsüz. That's a goal. That budur. İşte budur. Hayır. Ya hayır işte. Üç parmakla oynuyorum. where the The last Video bitti anne kırmızıya basıp YouTube'a basacağım.